Çok Güzel Hareketler 2'nin sevilen oyuncularından biri olan ve hayat verdiği MC Yıkık karakteriyle oldukça ilgi toplayan Arif Güloğlu, bir süre önce lenf kanserine yakalanmıştı. Başarılı oyuncunun son durumu, sağlık durumu hakkında haber geldi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Her şey Mart ayı başında Arif Güloğlu'nun rahatsızlanmasıyla başladı. Apar topar Ulus'ta özel bir hastaneye kaldırılan oyuncu akciğerlerinden ameliyat edilmiş, Doktor Güloğlu'nun şiddetle sigarayı bırakmasını önermişti. Ardından yapılan tetkiklerde de genç oyuncunun lenf kanserine yakalandığı açıklanmıştı. Kemoterapi almaya başlayan Arif Güloğlu'nun sağlık durumu hakkında güzel haberler geldi. Çok Güzel Hareketler'de kendisi gibi oyuncu olan Metin Pıhlıs Arif Güloğlu'nun son sağlık durumu hakkında bilgi verdi. Arif ile görüşüyoruz, evet haber alıyoruz, görüşüyoruz. Arif'in durumu çok iyi ve durumu çok iyiye gitti ve Arif baya baya iyileşti. Kontrol amaçlı bir daha tekrarlamasın diye sanırım bir 1,5 ay daha tedavisi devam edecek. Daha sonrasında hemen ekibe yani, Çok Güzel Hareketler Bunlar 2'ye tamamen dönüş yapacak. Kasım, Aralık, Ekim sonu gibi aramızda olur dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.